5 liralık kolonyayı sattılar 70'e. Adaletin bu mu corona? İyileri öldüren corona. Yaktın sen bizi corona.
Anam korona soktu.
Ya onu bunu bırak da bu koronavirüsüne ne diyorsun sen?
Amerika'nın en büyük düşmanı kim?
Çin,
Çin. İkinci?
İran.
Ya.
Ne oldu?
<laughs> Bak büyük resmi kendi kendine gördün. Adam saldı Çin'e korona diye bir şeyi. Orada milleti pert etti. Şimdi İran. Aklına gelen düşman kim varsa Allah bizim memleketimizi korusun ha.
Bu kadar basit mi bu ya?
Allah bizim memleketi korusun oğlum. Adam iki taşta bir taşta iki kuşu yapıştırdı Çin'le İran'a. Ya.
Allah Allah.
Şu bana bak. Yani tamamen Amerikan oyunu ya. Ya kardeşim bir yıl önce niye yoktu bu? Bir yıl önce niye yoktu bu, şimdi çıktı? Adam kafayı taktı koronayı. Bu kadar basit. Ya Amerikan oynar işte ya.
Başımıza bir korona diye bir şey çıkartmışlar. Onunla mı uğraşalım, dışarıdaki fırsatçı çakallarla mı uğraşalım? 2 liralık maske olmuş 10 lira, 10 liralık limon kolonyası olmuş 32 lira. Ulan vicdansızlar, bu insanlar hangi birinizle uğraşsın? Ama sıkıntıyı ben çözdüm, bana güvenin. Ben de bedava. Bir tane soğanı alıyorsunuz. Aha böyle lastiği takıyorsunuz. Bu kadar basit. Sıkıntı çözüldü. Burada tek dikkat etmeniz gereken tatlı soğan seçin, gözleriniz yaşarmasın. Kalan diğer soğanı da limon diye, aha böyle limon kolonyası diye elinize sürüyorsunuz. Tüm bakterileri öldürüyor. Aha böyle de hediye ediyorum. Hediye.
Ne korkacağım abi, ölürsen zaten öleceksin bir gün.
Yok abi, ne korkusu? Ülke 15 Temmuz'dan korkmadı. Çinlilerden mi korkacak?
Müslüman adam korkmaz inşallah. Abdestimizden şüphemiz yok yani.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Türkiye için geçerli değil kurbanım sana. Bugün Türkiye'de akrep yiyen var mı? Yılan yiyen var mı? Fare yiyen var mı? Yok. Var mı öyle bir şey? Ha niye yok? Bir dinimize haramdı, bir de bizde çok şükür ihtiyacımız yok.
Dur ahlaksız adam!
Allah'ın verdiği canı Allah alır. Ben Trabzon'dan geliyorum. Ben öyle şeylere inanmıyorum.
Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Başka bir şey istemem, gözleri olsun çakır. Başka bir şey istemem, gözleri olsun çakır.
Panik yok yani.
Yok yok. Korona koyarım orana burana.
Beni attıracağım mı ya?
Vallahi Cankat abi yani ev temizliği falan işte bildiğin gibi akıyor yani gün. Bir şekilde akıtıyoruz yani.
Ne yapıyorsun?
Telefondayım Cankat. Vallahi bak sabah alafranga tuvaleti söktüm. 2 saat onunla uğraştım Cankat abi. Vallahi zaman var nasıl su gibi aktı gitti ha. Şey yap. Fayansların arasını diş fırçasıyla var ya milim milim. Temizle acayip zaman. Ne o?
Çamaşır asacağım.
Nereye asıyorsun?
İçeri.
Ben asarım koyunu.
Ya saçmalama.
Kızım ben asarım koyunu. Telefonda beni bağırtma. Ben asacağım. Allah Allah.
Allah.
Cankat abi ben seni arayayım. Görüşürüz abi. Ben Allah aşkına ben asayım. Bir dur, bir dokunma dur.
Anne dışarı çıkabilir miyim? Salak.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Yok abi o dışarı çıkma işi bitti artık Ferhat abi. Otur evinde ya. Millet bas bas bağırıyor çıkmayın çıkmayın dedi. Daha ne manyak manyak dışarı çıkalım bu tavla oynayalım. Nerede oynayacaksın ya? Yer mi var? Nereye yer yaptın ya? Ya manyak mısın? Gir evine kurban. Ya ben senden korkuyorum ben senden de yani. Sen de birazcık pis bir insansın yani. Ya abi sen fantazi olsun diye koltuk altı kıllarını uzatan bir insansın. Ben sana nasıl buluşayım Ferhat abi ya? Ben burada bas bas korunuyorum ya.
Ya abi o iş bitti. Oturacağız artık. Gittim televizyon sipariş ettim. İçini söktüm tekrardan taktım. Ferhat abi yani apartman yöneticiliğine aday. Ben artık evdeyim. Ve sen de artık evde olacağımızı kabullen bir dönem boyunca. Ferhat abi. Ya otur çoluğuna çocuğuna da mı korkmuyorsun Ferhat abi ya? Ondan sonra benim çocuk bir hareketleri değişik. Değişik tabii, babası ne olacak ya? Otur gözünü seveyim ya. Bitti abi bak. Ben bulaşık yıkıyorum ya. Bulaşık yıkıyorum. Erkek adam bulaşık nasıl yıkamaz ya? Nasıl yıkamayacaksın? Lan nasıl vakit geçecek? Bırak kuru kuruya delikanlılığı. Otur aşağı Allah aşkına ya.
यो कोरोना भाइरसको रोकथामको लागि हजुर फ्रीमा मास्क वितरण गरिरहेको छ। फ्रीमै? फ्रीमै। अनि दिदीको लागि पनि एकदम सेफ हुनुहोस्, कोरोनाबाट जोगिनुहोस् होइन।
Değerli Beydereköy sakinleri, evde kalın, evde. Hastalık var, hastalık, size hava geliyor. Evde durun, ateşi yakın, çay demleyin, funduğu kavurun, oturun evde. Dışarıda bir şey yok. Hastalık var. Size iki tane iyi haberim var. Köyümüzde hiç korona hastalığı vakası yok. İkinci güzel haberim, köyde dedikodu da yok. Kimse dedikodu yapmay. Evden dışarı çıktığı yok. Evde kalın. Evde kalın. Allah sonumuzu hayır eyleye. Amin.
O kadar camiye yardım ettik de bir tane şeyimiz olsun da anonsumuz ne olacak? Hoca gelmedi daha.
Yok gelmedi.
Boş ver.
Evet, bugün gene evde kalamadım. Mecburen ofis açmaya geldim. Faturaları yatırmak için. Şu anda doğalgaz faturasını yatırıyorum. Elektrikle diğerlerini yatırdım. Ha, uyuyorlar zaten, güzelce yatırdım. Üstlerini örttüm. Şimdi bunu da hayırlısından yatırırsam ondan sonra her şey yoluna girecek inşallah. İnternette para olmayınca internetten yatmıyor. Bilin istedim, böyle yatırıyorum.
Hocam internetten size kefen sipariş etmiştim. Ne oldu bizim işler?
Kefenleri yaptırıyorum. Yaptırdım Bursa'da. Öyle bir kumaş çıktı, öyle bir ipek gibi beyaz, öyle acayip bir şey. Sipariş ettim yani bir aydır yapıyorlar çünkü özel dokuma. 50, öbürleri 30-40 dikişmiş yani şey var ya, iplik atıyorlar. Bizimki 60 küsur iplik fazla fazla attırdık yani. Sağlam olsun, bir yerin açılmasın, şudur budur.
Hocam sizden ricam ya şu pamuğu koyduktan sonra birkaç dikiş fazla attırsak olur mu hocam?
Tutmasa birinden 3 dikiş atacağım size.
Vallahi mi hocam? Elinize sağlık hocam ya. Çok sağ olun.
Ya arkadaş bu nasıl bir çıkma yasağıdır? Çocukların hepsi dışarıda. Bu nasıl bir şeydir ya? La polis geliyor!